Şu an Sevr'e çıkacağız. Tepede olması lazım. Evet, bayağı bir dik değerli dostlar. Bayağı bir yorucu. İyi bir kondisyon gerektiriyor. Evet. Her taraf dağ taş değerli dostlar, bakın. İşte burası örümcek ağının olduğu yer ve güvercinin yuva yaptığı yer. Evet, mağaranın dışarıdan görüntüsü bu arkadaşlar. İçeriden görüntüsünü az önce çekmiştim. Burası da dışarıdan görüntüsü. Evet değerli dostlar, Peygamber Efendimizin Hazreti Ebu Bekir'le beraber üç gün kaldığı Sevr mağarasındayız. Bakın mağarada benim şu an duruş şeklimi görüyorsunuz. Kafam buraya geliyor ve ayakta duramıyorum. Bu şekilde duruyorum. İşte burası giriş kısmı. Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebubekir buraya girdiğinde buraya bir güvercin yuva yapıyor ve bir örümcek buraya ağını örüyor. Müşrikler geliyorlar. Bakıyorlar ki burada kimse yaşamaz diyorlar. Halbuki az eğilseler baksalar burada Hazreti Muhammed Efendimizin ve Hazreti Ebubekir'in ayaklarını görebilecekler. İşte Allah onları böylece koruyor. Kabe'nin güney kısmındayız. Yani Medine tarafında değil, Medine'nin ters istikametinde Peygamber Efendimiz müşrikleri aldatmak için, izini kaybettirmek için ters istikamete geliyor. Ve burada, tam burada Sevr mağarasında arkadaşlar Hazreti Ebubekir Efendimizle beraber üç gün geçiriyor. Daha sonra Abdullah bin Uraykıt ile buluşuyorlar ve Medine'ye gidiyor. Tam on bir gün deve üzerinde yolculuk yapıyor. on bir gün sonra Medine'ye ulaşıyor. Ve böylece hicret gerçekleşmiş oluyor. İşte hicri takvimde o tarihte başlıyor. Yani altı yüz yirmi iki yılında hicri takvim başlıyor.